Merhaba hanımlar, Örgü Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi tanıtacağım tığ oyası modeli göstereceğim size. Modelim bu. Çok güzel bir model. Örmenizi tercih ederim hanımlar. Güzel bir model. 4 çeşit iple örülüyor. Şimdi başlıyorum modelime. Kanalıma abone değilseniz abone olunuz hanımlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Önceden altını yaptım. Şimdi 6 zincir çekeceğim. Tekrar size gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sık iğne ile tutuşturuyoruz. Dönüyoruz. 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. 6 zincirin içine batıyoruz. 10 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dönüyoruz. Biraz ilerisine batıyoruz. Şimdi tekrar 6 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biraz ilerisine sabitliyoruz. Tekrar dönüyoruz. 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. 6 zincir çektiğimizin içine batıyoruz. 10 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dönüyoruz. Biraz ilerisine sabitliyoruz. Aralarını 1, 2, 3 tane yaptık. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. İlerisine sabitliyoruz. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. 2, 3. Tekrar sabitliyoruz. 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. 3 zincir çektiğimizin içine sık iğne ile tutuşturuyoruz. Şimdi 15 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Şimdi hanımlar şu çiçeğimizin altını yapıyoruz. Tekrar dönüyoruz. 3 zincir çektiğimizin içine batıyoruz.
3 zincirin içine sabitledik. 9 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar dönüyoruz. 15 zincirin içine sabitliyoruz. 10 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aynı 15 zincirin içine tekrar batıyoruz. Dönüyoruz. 15 zincirin içine batıyoruz. Tekrar 9 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tekrar 3 zincir çektiğimizin içine batıyoruz, ta dibine. Sık iğne ile batıyoruz. Burası şu çiçeğin dibi oluyor. 1, 2, 3. 3 zincir çekiyoruz. Biraz ilerisine sık iğne ile tutuşturuyoruz. Şimdi 6 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Biraz ilerisine sabitliyoruz. Dönüyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. 6 zincir çektiğimizin içine sabitliyoruz. Tekrar 10 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Biraz ilerisine sabitliyoruz. 6 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Biraz ilerisine sık iğne ile tutuşturuyoruz. Dönüyoruz. 4 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4. 6 zincirin içine batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çekiyoruz. Biraz ilerisine sabitliyoruz. Şimdi 6 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6. Biraz ilerisine sabitliyoruz. Dönüyoruz. 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. 6 zincirin içine sabitliyoruz. 10 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dönüyoruz. Biraz ilerisine sabitliyoruz. Tamam hanımlar. Şimdi çiçeğimize geçiyoruz.
Çiçeğimizi pembeyle yapıyorum. Bir zincir çekiyoruz. 10 zincir çektiğimiz çiçek yapacağımız yere oraya sabitliyorum sık iğneyle. 13 zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 10 çektiğimiz zincirin içine sabitliyoruz. Tekrar 13 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tekrar aynı yere batıyoruz. Tekrar 13 zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tekrar batıyoruz. Bir sık iğne batıyoruz. Tekrar 13 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aynı yere tekrar batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aynı yere batıyoruz. Üçerli yapıyoruz. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Aynı yere tekrar batıyoruz. 6 oldu. 3 daha batacağız aynı 13 zincir çeke çeke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bir tane kaldı hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13. Dibine bir zincir çekip şimdi üstünü yapıyoruz hanımlar. Mor iple yapıyorum ben. Ta dibinde 10 zincir çektiğimiz yerden dibinden sabitliyoruz. 8 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 13 zincir çektiğimizin içine batıyoruz. 5 zincir çekiyoruz. 3, 4, 5. Öbürüne geçiyoruz.
1 2 3 4 5, öbürüne geçiyoruz. 8 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sık iğne yaptığımız yere ortasında sabitliyoruz. 8 zincir çekiyoruz. 2 3 4 5 6 7 8. 6 zincirin içine batıyoruz. 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5, öbürüne batıyoruz. 8 zincir çekiyoruz. 3 4 5 6 7 8. Sık iğne yaptığımız yere batıyoruz içlerine. 2 tane sık iğne yaptık. 3 4 5 6 7 8. Tekrar 13 zincir çektiğimizin içine batıyoruz. 1 1 2 3 4 5, öbürüne 1 2 3 4 5, öbürüne batıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8. Dibine bir zincir çekiyoruz. Evet hanımlar, bunu yaptım. Aralarına üçer tane yapıyoruz. Ondan sonra çiçeğimizi yapıyoruz. Modelimiz bu hanımlar. Yapmanızı tercih ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalınız.